Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ascend. Bugün Gus oynayacağız ve Epic e, Efsane Ligi'nden nasıl çıkılır onu göstermeye çalışacağım sizlere. Hızlı bir şekilde, hızlı rotasyonla, tempo kaybetmeden nasıl bu elolardan çıkarsınız, feederlarınızı taşırsınız onu göstermeye çalışacağım. Çünkü bu elolarda hani sizin takımı taşımanız lazım. Taşıyamazsınız maalesef. Oyunu uzluyorsunuz. Açık ara. Tempo kaybederseniz eğer bu elolarda arkadaşlar, Ee, takımınız ister istemez ölüyor ve siz de takımınızla beraber geri düşmüş oluyorsunuz. Balıkesir'de deprem olmuş, İzmir'de de hissettik. Depremi hisseden herkese geçmiş olsun bu arada arkadaşlar. Videonun başındayken like atıp abone olursanız böyle içeriklerin devamı için çok önemli arkadaşlar. Çünkü kanalın etkileşime girmesi gerekiyor. Ve sizin attığınız like'lar, yorumlar gerçekten çok önemli. Şimdiden yapan yapmayan herkese teşekkür ederim. Nokta bile yorum atsanız bana destek vermiş olursunuz. Ve istediğiniz hero'ları yazın. İkinci bölüme istediğiniz hero'ları koyacağım yine geçen sezonki gibi. Öyle yani. Evet, maviden rotasyon attım çünkü A D C'ye gank atmak istiyorum arkadaşlar. Niye? A D C'yi düşürmek önemli. Kırılgan pik. Gus'ta çok rahat bir şekilde A D C'yi düşürürsünüz. Takım arkadaşımız ilk kanı verdi ama önemli değil. Çünkü bizim taşımamız gerekiyor. Her zaman dediğim gibi bu elolarda solo giriyorsanız, yüksek eloda da aynı bu şekilde, yüz yıldız üstünde de aynı. Eğer solo queue giriyorsanız takıma bakmayacaksınız ve mentalinizi koruyacaksınız. Mentaliniz patladığı an oyun gider arkadaşlar. Aman kazanmasın, salalım bilmem ne falan filan yaptığınız zaman oyun gider. O yüzden yapmayın. Şimdi A D C'ye bir gank atmak istiyorum. dört level olacağım. Khufra ile beraber geldik buraya. Khufra atladığı an Claude ölü. Canı yarımmış zaten. Keseriz bunu rahat bir şekilde. Güzel. Çarpatmadan bunu da alalım. Bu hesapta kof kostümü yok arkadaşlar. Kof kostümü olmadığı için bayağı bir sıkıntı combo yapmak. Alışkın değilim çünkü başka kostümlerle oynamaya. Şunu aa ileri geri yapmadı lan. Tamam, bu öldü. Bu daha dört level olmamış. Güzel. Hızlı bir şekilde kaplumbağaya girelim. Kaplumbağayı alalım. Evet. Lilia da yardım ediyor. Sağ olsun. Allah razı olsun. Lancelot'u buraya geçittirmemeye çalışıyor. Dolaşların görevi kesinlikle bu camp atmak. Güzel, aldık. Bir saniye, Lancelot'u keseceğim. Oğlum. Lancelot oynayacağım arkadaşlar. Şu şekilde oynarsak güzel. De ben burada öleceğim büyük ihtimal. Lilia yardım etmedi. Skill'lerim gelirse bir tane daha çıkarırım oradan. Bir saniye.
Tamam, güzel. Ölelim, sıkıntı yok. Evet. beş kill'in dördünde katkımız var arkadaşlar. Gökkıran alacağım çünkü bu elolarda eğer elinizdeki hero'ya güveniyorsanız mid'de ve jungle'da oynuyorken Gökkıran çıkabilirsiniz ki skorlar sizde kalsın, taşıyabilin. Ee, bunu her zaman tavsiye etmem. Gus oynarken Mystic'e çıkana kadar, hatta Zafer'e çıkana kadar sezonun başında daha bir hafta oldu biliyorsunuz. Gökkıran çıkarım çünkü skorları başkasının alması oyunu satması demek. Ben oyunu satmadan oynuyorum. Oyunu satmadan oynadığım için rahat bir şekilde oyunu taşıyabiliyorum. Takım fitlese de sorun olmuyor. Çünkü dokunduğum tek yiyor arkadaşlar. Bu şu an bayağı güçlü. T R'de banlanıyor. Avrupa'da banlanmıyor. Bir de bu elolarda banlanmıyor. Bizim Lilia'mız bir daha öldü. Çünkü alev atışı girmiş arkadaşlar. Spell, e, spell de önemli. Karşıya bakarak spell. Evet arkadaşlar, videoyu kısacık bir şekilde bölüyorum. Sponsorum Hesap nokta com nokta tr'de çok büyük indirimler var şu an. yüzde otuza kadar indirim var. Ee, oyun içinden gidip alışveriş yapıp boşu boşuna iki katı üç katı fiyatına, e, içerikleri almayın. Gördüğünüz gibi burada her türlü şey var. Yıldız üyeliğine kadar hepsi var. Haftalık biletine kadar arkadaşlar. Buradan gelip koyacağım referans linkinden kayıt olarak alışveriş yapabilirsiniz. Açıklamalara koyarım zaten. Ee, yeni etkinlikler geliyor. Hani alın bulunsun. Ben de buradan alışveriş yapıyorum zaten. bin iki yüz elmas altı yüz lira. Nereden baksanız oyun içinde yarı yarıya arkadaşlar. Oyun içinde bin iki yüz elmas bin lira falan da en son baktığımda. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ben seçimi de yapmanız lazım. Tamam, bunu kestik. Bunu da keserim. Güzel. Şimdi ilk itemi bitirdik. Niye ilk olarak Gökkıran çıkmadım arkadaşlar? İkinci item olarak Gökkıran çıkıyorum. Amblem yok hesapta. <laughs> Amblem olmadığı için mecbur böyle yapıyorum. Bunu keseriz. Tamam. Güzel. Skillini kullanmasını bekledim. Gayet iyi. Devam. sekiz kill'in yedisinde katkımız var. Neredeyse yüzde doksan dokuz skor katkımız var. Bunu da keseriz. Rahat bir şekilde. Şu şekilde bunu da alırız. Güzel. Takımdaki Dolaş'la beraber hamle yapıyorum. Görüyorsunuz çünkü midimiz kötü oynuyor. Midimiz kötü oynadığı için Dolaş da benimle beraber oynuyor arkadaşlar. Mantıklı olanı yapıyor aslında. Claude'u o kadar öne geçir şey, Clint'i o kadar öne geçirmemize rağmen Claude'a düştü mesela. Bu hata. Çok büyük hata bu. Bunu alamayabilirim. Çünkü Lancelot'un skill'leri ne kadar geri düşse bile, bir saniye. Şunu şöyle kesersem alamadım. Olur öyle. Şunu da şöyle toplarsam güzel. Bende kalmadı ama olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. on bir kill'in onda katkımız var. Çok güzel oynadı.
Bunu alsam Kiafi Lancelot'u geri düşürmüş olurum. Aldım, güzel. Gayet iyi. Devam etmeye gerek yok. Skill'lerim yok çünkü. Yaptığım en ufak hata, en ufak hata burada. Öndeyim diye yaptığım, sattığım en ufak hata beni öldürtür. Kırılganız çünkü arkadaşlar. Şimdi kendi buff'ımı alacağım. Lancelot buraya gelip buff'ımı almasın diye. Tüm komboyu yaptım. Buff alırken combo yapabilirsiniz. Gökkıran bitti. Şimdi sıra Gökkıran siteyi kasmakta. Skorlara oynayacağız. Bir saniye şimdi. Bu benim üstüme atlar büyük ihtimal Freya olduğu için. Aynen, güzel. X P de aldık. Teşekkür ederim. Buradaki X P'yi de aldık. Üstüme oynarsa keserim ben bunu bu arada şu an. Geliyorum. Hamle yaparken dolaşın girmesini bekliyorum farkındaysanız. Çünkü gerçekten elimizdeki pik kırılgan. Eğer ilhamını kullanmasaydı, kullanmamış olsaydı ve biz saldırmış olsaydık dümdüz Freya bizi keserdi. Çünkü daha item bitirmedik. Bir item bitirdik. Bunu salıyorum mesela. Salmadım, bir saniye. Oynayacağım. Tamam. Bütün her şeyimi dojladı. Oğlum bütün her şeyimi dojladı çocuk. Ben burada bir daha öldüm büyük ihtimal. Aynen öyle. Yanlış yere kaçtım. Lilia'yı şey zannettim. Ve hatalı oynadım burada. Ama yapacak bir şey yok yani. O karmaşalıkta göremedim maalesef. Orayı toplarlarsa sıkıntı olmaz. Kufra'nın hasara bak. Ama toplayamayacaklar büyük ihtimal. Topladılar mı? Toplayamadılar. Takımdaki on altı kill'in on dördü bizde. Bütün yük bizim üstümüzde. Hepsini tuttu Kufra ama arkasında gören yok. Kufra'mız öldü. Lilia'mız da öldü. Evet, Lancelot ikide iki attı. Lancelot hala güçlü pik. Koyabilirsem bunun arkasında Lancelot videosu koyacağım. Oradan da rotasyonu falan göstermeye çalışacağım. Çektim zaten videoyu galiba. Belki yeni çekerim. Lancelot üç tane kill aldı oradan. Hızlı bir şekilde kaplumbağaya giriyorum. Buna smite atmayacağım. Bunu bana salması lazım. Salmadı, adamın buff'ını oynayacağım arkadaşlar. Smite'ı var mıdır yok mudur bilmiyorum şu an. Hızlı bir şekilde alacağım. Alamadım. Lolita geldi. Sharp yanlış yere gitti. Bizimkiler Lancelot'u darlıyor. Almazsa buff'ım güzel olacak. Kestiniz mi? Güzel. Buff'ım gitmedi. Gayet iyi. Onun buff'ı duruyor. Kendi buff'ımı alacağım şimdi. Bütün komboyu yaptım ve smite'ı yanlış yere attım diye bir saniye oynayayım. Şöyle oynayayım. Güzel. Bir daha oynayacağım. Güzel. Tamam, onu da kestiler. Gayet iyi. Bizimkiler hatalı oynuyor birazcık. Ama yapacak bir şey yok tabii ki de bunu arkadaşlar. Hani çünkü elo gerçekten düşük. Ha, oynayışlardan belli oluyor. Karşının elosu da düşük. Dümdüz saldırıyorlar. Bir Lancelot birazcık iyi oynuyor. Şöyle alalım. Şunu da Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Şey kalkan açtı. Bıçaklar bana geri dönerdi, kesemezdim. Sıkıntıya girerdik. Çok güzel tuttun ama benim kombom yok. Oynayacağım bir saniye. Ne yapıyorsunuz? Bununla, buna da oynarım. Bitsin kalkanı. De oynamayacağım. Arkasında Claude var. Kill için tabii ki de girmiyoruz. Site'imizi kastık gayet güzel bir şekilde. Hani bir kill daha alayım muhabbetine girip üstünüzdeki siteyi kaybetmeyin arkadaşlar. Mantıklı oynayın. Arkasında adam gördüyseniz ve skill'leriniz yoksa girmenize gerek yok. Zaten spelllerini kullanmıştır kaçmak için ve bir dahaki fight'ta keseceksiniz o adamı. İlla o an kesmenize gerek yok. Bir kerelik azat edebilirsiniz. Şu an kutsal bitti. Rahat bir şekilde girebilirim karşı takıma. Arkadan gireceğim ama suikastçı oynuyorum çünkü. Çok güzel tuttu bizimki. Şöyle girersek güzel. Gayet iyi. on beş iki üç skorumuz. Gayet iyi. Hızlı bir şekilde Lord'u alıyoruz. Oyunun hızlı bir şekilde bitmesini istiyorum çünkü arkadaşlar. Ne kadar erken bitirirsek o kadar iyidir. Karşının late'i sıkıntı çünkü. Claude var. Freya var. Freya'yı hadi tekleriz. Claude'u da tekleriz de. Lolita'nın yaptığı bir tane hamle oyunu kazandırtırabilir adamlara. O yüzden maalesef yapmamamız gerekiyor hata. Hata yaparsak oyunu kaybetmeye mahkumuz. Yaptığınız tek hata oyunu kaybettirir size. Oynayacağım bir saniye. Şöyle oynarsam güzel. Arka tarafa gideyim dedim. Q'yu arkaya attım ama Lolita kalkan açtığı için maalesef Q bana geri sekti. Oynayacağım oraya bir saniye. Ama Karita var. Karita'dan taş yersem ölürüm. Şu şekilde şu şekilde oynarsak gayet güzel.
Yorgun ölmene değer miydi gerçekten?
Hem buff'ını aldık hem canını aldık. Oyun biter mi? Büyük ihtimal bitmeyecek. Def pickleri var arkadaşlar. Şimdi diyenler olacak bir saniye. Karşı takım çok kötü diye. Karşı takım aslında kötü değil. Erken oyunu iyi oynadı adamlar. Lilia'mızı falan kestiler. Ellerindeki hero'ların şeylerini kullandılar. Bir saniye. Şöyle gir. Oo, çok güzel oynadı Lolita. Burayı kötü oynadık. Yani evet. Bu kadar öndeliğimize rağmen gördüğünüz gibi arada kaldığımız an tek yiyoruz. Çünkü karşının piki de güçlü. Lolita bayağı iyi oynadı. Ve bizim Lilia ölmeye devam ediyor. Normal. Yani yapacak bir şey yok. Ölecek adam tabii ki. Yıldırım çok çıktım bilerek. Anlık teklemek istiyorum hepsini. Tamam güzel. Şuradan şöyle kaçabilir miyim? Kanka güzel oynadın da.
Güzel. Geri döneceğim. Ultim dönüyor. Bir saniye. Tamam. Şuradan şu şekilde oynarsak güzel oynadım. Güzel oynadım, güzel oynadım. Ver vahşimi. Vahşimi ver. Ultim geliyor, sıkıntı yok. Şöyle bir hasar vereyim. Zamanı dolmasın. Şu şekilde vahşi. Güzel. Yani yavaş oynamak gerekiyor bazen arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Biraz keyfi takılmaktan.
Acele edip bütün skill'leri yağdırsaydım. Ne yapıyorsun? Oha, ikinci vahşiyi attım. Bütün skill'leri yağdırsaydım ne olacaktı? Büyük ihtimal Lolita'nın kalkanına gidecekti arkadaşlar. Sen bir daha vahşi istiyorsun bana ama aa, atmak istemiyorum. Oyunu satmaya gerek yok. Skill'lerim yoktu. Bir tane vahşiye üstümdeki bütün shutdown'ı veririm. O yüzden gerek yok. Bir tane daha verseydi ne güzel olurdu değil mi? Evet. Oo, bütün her şeyi geri döndürttürdü. Ya arada kaldım yine ama. Kötü oldu. Harbiden kötü oldu. Neyse birazcık muhabbet edelim. Burada yani yaptığımız hata neydi? Lolita'nın kalkanına gitti bütün skill'ler ve ultimiz yoktu. Ultimiz yokken bu şekilde agresif yapmamızın bir anlamı yok arkadaşlar. Çünkü tankımız da yoktu. Tankımız olmadığı için acil geri çıkmamız gerekiyordu oradan. Açgözlülük yaptık. Maalesef açgözlülük yapmamanız gerekiyor. Açgözlülük yaparsanız bu şekilde oyun uzar ve elinizdeki hero bir şekilde işe yaramaz. Şimdi bak ben öldüm. Lord'u satmış olduk. Rahat bir şekilde Lord'u aldı adamlar. Yapmamam gerekiyordu. A D C'miz öldü. Gördüğünüz gibi. Bunu teklerim ben bu arada bir saniye. Oğlum oha. Ne vuruyor ya. Freya'nın gücünü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Base atalım. Kalisa'dan bir tane skill yersek ölürüz. Bu yaptığım rotasyonu bu arada bütün orman hero'larında yapabilirsiniz. Güzel. Bunu keser miyiz? Güzel. Ultimate ikincisini hemen kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Bir saniye. Ultim geliyor. Tamam, güzel. Lord. Lord var. Lord'u alalım seri bir şekilde. Artı otuz skill bitireceğiz herhalde. Yani ilk gün mistik yaptığımız için hesabı şu an bu elo var. Yani bir hafta oldu şey açılalı. Rank açılalı. Çoğu insanın daha Epic'ten efsaneden çıkamadığını görüyorum. O yüzden böyle bir öğretici çekmek istedim açıkçası. Bilmiyorum, dilimin döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyorum da. Güzel. Bunu da kestim. Güzel. Dilimin döndüğünce bir şeyler yapmaya çalıştım ama umarım faydalı olur.
Yapmanız gereken like atıp abone olmanız arkadaşlar. Başka bir destek istemiyorum.
Ritüellerimi durdurabileceklerini mi sanıyorlar?
Güzel.
Yorgun ölmene değer miydi gerçekten?
Bitirelim.
Beni gördüğünüzde dikkat etseniz.
Evet. Bu da böyle bir şeydi. Büyük ihtimal yüz K'ya yakın bir hasar vurmuşuzdur. Takımın bütün hasarından fazlayızdır. Efsane olduk. Daha epik üçlü bir hesap. Yani bir on maç falan var max veya sekiz maç vardır. yüzde doksan beş win rate falan var. üç tane yıldız verdi. <laughs> Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.